iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sarımsak ekim sezonu başlamıştır. Bu yılki sarımsaklar ata tohumu olduğu için malum iklim şartlarından dolayı ekim zamanlaması dokuzuncu ay Eylül iki bin yirmi beşin on beşinde başlıyor. Ee, Ekim'in onuna kadar dikimler devam edecek. Bu yılki dikim planlamamız ortalama seksen bin metrekare bir alan. Geçen yılki dikim alanımız seksen bin metrekare alandan yüksekti ve geçen yılki aldığımız rekolte ortalama yüz yirmi, yüz on yüz yirmi ton aralığındaydı seksen bin metrekare alandan. Bu yıl inşallah daha fazlasını bekliyoruz rekolte olarak. Çünkü geçen yıl biliyorsunuz zamansız gelen don ve iklimden dolayı rekoltemiz bir tık daha düşüktü. Ama ata tohumundan dolayı fazla bir zarara uğramadık. Ama bu yıl inşallah iklim ve hava şartları güzel giderse rekolte olarak şu an yüz elli ton bir rekolte bekliyoruz. Çünkü raf ömrünün uzun olması ve aromasıyla ve içerisindeki selenyum, germanyum oranlarının ve bazı değerlerin yüksek gelmesi sebebiyle şu an yurt dışından birkaç ülkede talep oluşturuldu. Aynı zamanda ürettiğimiz bunlar organik olan çeşitlerimiz bio olarak geçiyor yurt dışında. Şu an non-organik olan, e, yani organik arazimiz, parselimiz olmayan arazilerde ürettiğimiz sarımsaklar da şu an iç piyasada bir rağbet var e, ve dış piyasada da e, bunlar raf ömürleri uzun olduğu için, e, kabuk sayılarının fazla olduğu için ve bire on sekiz çeşidiyle bazı ülkelerdeki e, Aldi Lidl Group yani büyük marketler e, şu an bu sarımsaktan talep oluşturdular. E, talepler doğrultusunda şu aşamada e, Ukrayna ve Romanya'dan var. E, Şu aşamada talep ettikleri ortalama üç yüz ton aralığında bir talep oluşturuldu. Bunun yüz tonu organik tarım olarak oluşturulmuştur. Geri kalan non-organik olarak oluşturuldu ve bu talepte sadece bizim kendi bölgemizde yetişen ata tohumumuzun çeşidinden talep ediliyor.
Çubuklarını al gördüm.